Evet, şimdi size Prag Havalimanı'nda nasıl bilet aldığımızı çekeceğim. Bora burada, Ege babasıyla çıktı. Şimdi önce buradan ilk yapmanız gereken dili değiştirmek. Sonra buradan buy ticket diyorsunuz. Şehir merkezinde gitmek yaklaşık 90, yani 61 saatten 30 dakikadan fazla sürüyormuş. O yüzden 90 dakikalı alıyoruz. Sizin gezinize göre 24 saat ya da 72 saat alabilirsiniz. Buradan da tıklıyorsunuz. Biz iki kişiydik. Burada sayınızı ayarlıyorsunuz. Şurada gözüküyor. Bagajımız vardı. 2 tane vardı. Bunu da böyle ayarladık. Ardından nasıl ödemek istediğinizi seçiyorsunuz. Biz kartla ödedik. Şöyle göstereyim. Onu da göstereyim. Şurada gözüküyor ne kadar ödeyeceğiniz. Biz kayıtlarımızda kalsın diye şey istedik. Fiş istedik. Ardından burada dokunmatik ödüyorsunuz. Ve sonrasında şuradan biletlerinizi alıyorsunuz. Biletler şu anda Muhammed'de. Yaklaşık 9 dakikanız var. 9-10 dakika civarı. Ona göre zaten ödemenizi hızlıca yaparsınız. Terminal 1'den çıkıyoruz. Bakayım burada gözüküyor mu kapı numarası. Evet, burası Mostek durağı. Şurası. Biz otelden kaynaklı şu E2'den çıkacağız. Çok kısa sürdü. Gerçekten çok kısa sürdü yani. Otobüste çok hızlıydı. Metroda çok hızlıydı. Geldik, saat sanırım 1-1.30 civarı olması lazım. Bu arkadaşlar çok erken uyudular. Ege daha da erken uyandı. Bora yine uyudu biraz. Şimdi biz gezmeye çalışıyoruz ama gittiğimiz tek yer şu anda Dancing House. Onun harici bir tane park gördüler şurada. Ben orayı zaten böyle navigasyonda işaretlemiştim hani çocuklarla gideriz diye ama onlar biraz fazla erken gördüler. Bizim ev dans eden eve daha yakınmış. Bizim ev diyorum ya, bizim otel. <laughs> Hemen, hemen benimsedim.
Nasıl geziyoruz diye soruyorsanız aha böyle geziyoruz. Mehter takımı daha hızlı ilerliyor. Ege'nin duruşu görüyorsunuz. Nur çekil ya tam. İşte böyle sürekli ağlıyor. Çok mızmız ve bir anda da böyle deli dana gibi koşuyor. Ne olduğunu anlamıyoruz. Ya gerçekten gerçekten anlamıyorum. Aslında mantıklı
Şöyle.
Ay yanağını köfte yaptın. Aşkım. Dur silelim. Yavaş yavaş, kibar kibar. Ege. Şimdi Cafe Milan mıydı orası? Cafe Milan diye bir yerde yemek yedik. Ben beğendim. Ben günün yemeğini seçtim. Zaten böyle yerlerde öyle şeyleri seçmeyi severim. Çok güzel böyle mantarlı patatesli bir çorba içtim. Mantar, patates ve dereotu vardı. Bir de gnocchi sipariş verdim. Onun da içinde böyle et köftesi vardı. Güzel de bir salçalı bir sosu vardı. Hem en azından çocuklara <laughs> sebze, biraz patates yedirmiş olurum. Hem de köftesi de var diye düşündüm. Çorbayı içerken zaten Bora hiç içmedi. Ege'de uyuyordu. Sadece köfteyle gnocchi'den yedi Bora. Ege hiç yemedi. Onu zaten zorla uyandırdık. Şimdi baktık yemiyor. Biz de paket yaptırdık. Çıktık. Dışarıda yedireceğim. Şimdi <laughs> eğer başarabilirsek Saat Kulesi'ne gitmeye çalışıyoruz. Sadece dediğim gibi dans eden evi ve birkaç tarihi caddeyi gezebildik. Şimdilik bakayım bir saate. Saat 4'e 20 var. Şimdilik yani sonuçta bugün geldik bu şehre. O ayrı bir konu ama sadece bu kadar gezebildik. Bakalım bundan sonrası ne kadar verimli olacak. Gittiğimiz yerleri yine çekmeye ben devam edeceğim <laughs> gidersek.
Şu şey
Ne? Ha, oraya gezelim mi? Şuraya da gidelim. Evet, oraya.
Buradakiler de güzelmiş.
Şunlar mı? Hiç kullanışlı durmuyorlar ya.
Ama şeyler. Evet, onu diyeceğim.
Sırf dekor için. Ah, bacağım acıdı. Saatler çok çirkin ya. Ya güzel de.
Bence iki tane fındık alabiliriz.
Şunlar nasıl? Şunlar nasıl?
Bunlar güzel. Şey gibi. Kraliyet.
Kral, evet. Bunlar da güzelmiş.
Şunu çevireceğim. Siz Bora'yla Ege burada durun. Biz bir gezelim.
Nostaljik oldu. Bu bende var. Çok iyi. O zaman zaten bayağı para verip aldım. Şu da bende var. Bu çarşının sonu. Pazarın sonu daha doğrusu. Çok güzel şöyle meyve karışımları yaptım. Şimdi şöyle bir yerden kahve alıyorum. Latte 80 krondu. Şöyle küçük bir yer. Bak, şöyle tatlı bir yer. İşte o meşhur saat kulesi. Her saat başında o mini heykeller burada çıkıyorlar, dönüyorlar şu kısımda. Şöyle göstereyim. Şu an kapalı. Bu meydan çok güzel.
Beni çeksene bir de.
Başına gelmeyi çok istiyordum. Şu meydanda çok güzel bir Noel pazarı kuruluyor deniyor. Ama şimdi böyle bu mevsime nasip oldu. <laughs> Burada da çok güzel kafeler var. Bakın görüyorsunuz aşırı kalabalık. En kalabalık yeri burası. Bizim pırtıkları da çekelim. Kalabalığa bakar mısınız? Şurada Muhammed. Ben de bir yandan Pite'yi de çekiyorum. Çıkmıyor biliyor musun? Belli bir saati var. Her saat başında çıkıyor. Belli bir zamanı var. Sürekli çıkmıyor. Birazdan çıkacak. Bak birkaç dakika kaldı. Bak her yer kalabalık, görüyor musun? İnsanlar geldi hep. Yani senin gözlerini biraz şöyle kapatalım güneş gel. Heh, iyi mi? Yaslan biraz. İyi mi? Ne? Ne? Ne vereyim? Süt mü? Meyve suyu var bu arada. İçer misin Bora?
Acaba kamerayı ters mi çevirsem?
Portakal suyu. Tamam.
Kamerayı ters mi çevirsem?
Pırtıklarım portakal suyu içiyor. Saatin gösterisine 2 dakika var.
Aşırı bir kalabalık. Aşırı aşırı aşırı. Evet, sen de görmek istiyorsun. Sorry, sorry. Can you?
Was good.
Oh, thank you. Görebiliyor musun şimdi Ege'cim? Gördün mü? Ege gördün mü? Şu an çocuklar sevmek istiyor. Ama neyi? Küçük bir köpeği ya da kediyi değil. O atları sevmek istiyorlar. Şuna bakar mısın? Bora, Bora bu hayvanların adı neydi? At mı? Güzeller mi? Evet, bu siyah, o beyaz değil mi? Evet, ben bunu diğer geldiğimde görmemiştim. Bu şeymiş. Çek usulü pizza gibi bir şeymiş. Şöyle büyük bir hamurun üstüne, şöyle bir hamurun üzerine işte artık ne koyuyorlarsa. Şöyle bir şey yani. Prag'ın, daha doğrusu belki Çekya'nın bilmiyorum da Prag'ın o meşhur tatlısı. Bunun içine her şeyi sürüyorlar. Bakalım fiyatları da şu şekildeymiş. Aslında sadesini alabilirim bak çocuklara. Mesela burada bir Cafe Point var. Fiyatlar bu şekil. Çok hani normal bir kahveler. Bana tatlılar ucuz geldi. Mesela şunlar bizde çok daha yükseğe satılıyor şu anda. Böyle bu şekilde. Harika ya. Şu meydan bile yeterli. Gerçekten. Oh, yağmur mu yağacak? Şuradaydık. Saat Kulesi. Az önce şuralarda fotoğraf çektik.
Evet, şu anda şuradaki parktayız. Şimdi şöyle yapacağız. Belki şurayı biraz yürürüz. Ama sonra şuradan geçip gideceğiz. Aslında şu arayı da hiç gezmedik. Belki oraya da bakarız. Saat 6 oldu. Hem çok soğuk hem güneş varken sıcak oluyor. Kesinlikle burası böyle kat kat giyinip gelinecek bir yer bu mevsimde. Oradan değil de şu, tamam buradan geçelim. Buradan geçelim, tamam. Şu arka tarafa da gidebiliriz. Bence ben unutmuşum. O geldiğinde Ekim'di ve çok soğuktu. İnce şişme mont ve ince kazaklarla gezmiştim ama bence bu mevsimde Ağustos sonu gibi giyecek şeyleri söylüyorum. Farklı renklerde kot giyeceksiniz. Üstüne de tişörtler getireceksiniz. Onun üstüne de bir iki tane hırka. Bitti. Bir tane de ceketle gelin, tamam. Bence güzel gezdik. Saat Kulesi'ni gördük, meydanı gördük, oradaki çarşıyı gördük. Tekrar kulenin önünden geçiyoruz. Ben şu binaya çok bayıldım ya. Bir de şunun üstünde bezemeler var. Ama yakından çekemeyeceğim. Çünkü bizim kuduruklar durmuyor.
Şurası gezdiğimiz çarşı. Burayla ilgili ilginç bir şey anlatacağım. Buradaki dilencilerin belirgin bir farkı var. Yüzlerini size doğru böyle göstermiyorlar. Yalvar yakar böyle dilenmiyorlar. Suratlarını indiriyorlar. Bir şapkaya da bir kaseyle öyle dileniyorlar. Herkese merhaba. Bugün 23 Ağustos Cumartesi. Saat 9:20 geçiyor. Biz kahvaltıya iniyoruz.
Prag saatine göre 9:23. Oranın saatine göre 10:20.
Evet ama artık ben Prag saatine göre saat bilgisi vereceğim.
Aferin sana. Gel.
Saat 12'ye 10 var. Biz otelden çıktık. Şuradayız. Böyle bir sokak. Narodni. Ha, içeriden mi alacaksın bileti? Tamam. Ege'nin çok uykusu geldi. Ege'cim uyudun mu? Şu duraktayız. Narodni Trida artık nasıl okunuyorsa. 22'ye bineceğiz.
Ha, içeride olur herhalde tren içinde.
Evet doğru. Şimdi sağa doğru mu gideceğiz, sola doğru mu? Bu güzelce şehri geziyor diye biliyorum. Narodni Hrad'da Prag Kalesi'nin içinde yaklaşık bir 5 durak var.
Evet, 22 ile geldik. Prag Kalesi durağında indik. Şöyle bir durak. Şu şekil. Gerçekten çok şanslıyız. Çocuklar uyudu trende. Zaten daha önce uyuyacaklardı. Ben böyle uyumayın uyumayın falan <laughs> dedim. Trene bineceksiniz, trene bakın. Çünkü tren ve uçak onlar için çok görülesi araçlar. Şimdi yağmurlukları niye kapattık? Yağmur yağmıyor aslında ama burada çok rüzgar esiyor. Uyurlarken de üstlerine örtü koyup işte yanakları, elleri, kolları falan ben böyle daha rahat ediyorum. Rüzgardan da arındıracağız. Çünkü buranın rüzgarı bayağı sert. Dün kendimi bayağı hasta gibi hissettim ve yatarken birkaç ilaç içip yattım. <laughs> Çünkü tatilimin ilk günde hasta olup 10 gün boyunca hasta gezmek istemiyorum açıkçası. Biraz ince giyinmişim ben. Bugün daha kalın giyindim. Yani her ne kadar elbise gibi olsa da bu elbise böyle kalın tok bir kumaş. Tamam, başka ne anlatacağım şimdi? Çünkü yürüyeceğiz ve çok fazla kamerayı elime almam diye düşünüyorum. Prag Kalesi'ne gidince tekrar devam edeceğim. Otelle ilgili de bu arada söylemek istediğim çok fazla şey var. Ama onu Prag videosunun sonunda yapacağım. Böyle parça parça yapmak istemiyorum. Prag videosunun sonunda Hotel Pav yorumları diyeceğim ve genel olarak çektiğim videoları eklerim. Otel odasını, girişini, lobisini, asansörü vesaire. Kahvaltısını bu sabah çekemedim çünkü çocuklar gerçekten durmadılar. Tahmin ettiğim randımanda ilerleyemiyorum vloglarda. Bakın mesela tekrar 22 geldi. Biz çocukların ikinci yağmurunu geçirene kadar bir sonraki de geldi. Çok sık geçiyor, çok rahat geliyorsunuz. Ama bayağı hızlı gidiyor. Ya oturmanız lazım ya tutmanız lazım yeri. Özellikle çocukla geliyorsanız hani yerinizi <laughs> sağlam alın bizimkiler gibi. Onun dışında otel yorumlarını dediğim gibi belli bir şeyde yapacağım. Videoları da ekleyeceğim, yorum da yaparım. Bu şekilde şimdilik böyle biz yürümeye başlıyoruz. Krokisini yapmışlar.
Şunu beğen.
Haritada
Aziz babaannemin yatağı. Söyledim mi? Video kayıtlı mı?
söyledim.
Aziz babaannemin odası.
Şurası Altın Yol. Saat 4.30'dan sonra mı 5.30'dan sonra mı?
4'ten sonra ücretsiz.
4 ücretsiz ama şu an ücretli.
Bak Aziz babaannemin yatağı.
Harika. Bakar mısınız? Buraya bayılıyorum. Yani ben buraya girmeyeceğim. Zaten biletle girişi diğer birkaç yere falan da Altın Yol vesaire. Oralarda müze var. Oraya da dahil bir şekilde bilet alabiliyorsunuz. Ben daha önce girdiğim için yani tekrar girmeyeceğim. Muhammed belki alır bilet. Tam emin değiliz. Yani ben kesinim de Muhammed emin değil. Şöyle çekeceğim. Çok iyi ya. Gerçekten. Biz çıkıyoruz. Ay. Çocuk mu uyanıyor? Ne oluyor?
Olga.
Şöyle. Şuradan çıktık. Evet. Şimdi gezmeye devam. Şöyle devam edeceğiz. Muhammed şey ayarlıyor. <laughs> Fotoğraf çekeceğiz. Bunu da şey için çekmek istedim. Şurada belirgin eski taşlar var. Şurada yeni taşlar var. Evet, restorasyon güzel olmuş. Manzaralı bir alana geldik. Burada Muhammed bir videolar için manzarayı çekecek. Sonra şurada da biz kendi fotoğrafımızı çekeceğiz. Burada da var fotoğrafım. Çok değişik hissettim. Ben yaklaşık 9 yıl önce enteresan farklı bir grupla gelmiştim Prag'a. Böyle bayağı yaş ortalaması büyüktü. Onlar eğitim kursu için gelmişlerdi. Bir kişilik kontenjan vardı. Babamın tanıdıkları. Beni de eklediler. O zamanlar yeşil pasaportum vardı tabii. Şak şak eklediler beni. <laughs> Ondan sonra geldim burada onlarla gezmiştim ama çok güzel gezmiştik o zaman. Bütün böyle Eskişehir'i gezmiştik ve şey diyorum işte o zaman turla gezmişim gibi olmuş. Onlar böyle şuraya gideceğiz, buraya gideceğiz. Her şeyi yönlendirmişti beni. Şu an bizim gezmediğimiz çok yer var ama tabii bu bizimle ilgili, çocuklarla ilgili ister istemez biraz yavaşlıyorsunuz. Zaten hani şey deniyor videolarda falan, Prag böyle 1,5 günde falan gezilebilir deniyor ama çocuklarınız varsa öyle değil. O yüzden biz 3 gecelik bir Prag <laughs> programı yaptık.